Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size M X C borsasında güzel bir airdrop var. Ona katılmak isterseniz onunla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar airdroplara finans Kickstarter bölümünden airdroplara girebilirsiniz. Ben bugün, e, bugün canlı yap-, yayın yapmıştık arkadaşlarla. X C V, A F K ve Atri airdroplarına girmiştim. Bunun özelliği şöyle arkadaşlar, Launchpad gibi ya da ön satış gibi değil ama elinizde tuttuğunuz, e, M X coin'i kadar size belli bir oranda bedava veriyor tamamen. Hiçbir para ödemiyorsunuz. Bedava coin veriyor. Mesela ben size göstereyim ödül kayıtlarımı. Şöyle bakarsanız, e, bakın bana verilen ödül sayısı dokuz tane Atri coin'i vermiş. sıfır seksen yedi tane X C V vermiş. bir kırk dokuz tane de A F K vermiş. Daha bugün yaptım bu işlemi. Tarihe bakabilirsiniz. on dokuz on bir. Üçü de on dokuz on birin tarihleri. E, hani burada hiçbir para vermeden bedava coin kazanmak gerçekten, e, mantıklı. Eğer siz de dediğim gibi yapmak isterseniz bu videoyu size için, e, çekmek istedim. bir milyon tane T R D dağıtılacakmış arkadaşlar. Hedeflenen katılım yüzde beş yüz ama zaten hep, e, bu katılımlar çok daha fazla oluyor. Bakın yüzde beş yüz diyor, yüzde altmış üç bin katılım oluyor. yüzde beş yüz diyor, yüzde seksen sekiz bin katılım oluyor. Öncelikle katılımın, e, tarihlerine bakalım. Açılış tarihlerine. Ayın yirmi birinde, e, pazar günü sabah yedide açılacak. Öğlen iki elliye kadar sürecek arkadaşlar. Böyle günlerce sürmüyor. Saatlerce sürüyor. beş saat oradan gelse, iki saat oradan gelse, yedi saat elli dakika, sekiz saatlik bir süresi var airdrop'a katılmak isterseniz. Tabii onun için de öncelikle arkadaşlar elinizde belli bir miktar, e, M X coin'i tutmak zorundasınız. Yani borsanın coin'i, e, tutmak zorundasınız. Hemen size şöyle arkadaşlar, e, daha tabii borsada çıkmadığı için bununla ilgili bir bilgi yok ama internet sitesine girdim. İnternet sitesiyle ilgili de bir bilgi verelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu bir N F T oyunu. Oyun güzel bir şeye benziyor. Şöyle genel bakıştan biraz okursak, Polygon blok zincirine bağlı R P G tarzı bir strateji oyunu. Kazanmak için oynaması ve oynaması ücretsizdir. Krallığını şeytanlara karşı, e, savunuyorsun. Oyunu anlatmış. Yükseltme karakter ve N F T pazarına oluşur. N F T oyunu olması güzel. E, oyun şöyle bir izleyelim isterseniz beraber.
Bana biraz açıkçası arkadaşlar pazar yerleri bölümü biraz Knight Online'a e, andırdı. Yani çok oyun benzemiyor tabii e, Knight Online'a ama biraz o pazar yerleri muhabbeti Knight Online, Online'a bana şey yaptı. İşte burada oyun modları var. Kahramanlığını yükseltiyorsunuz. Hikaye modu falan. N F T pazar yeri. Mesela N F T'yi merak ettim. Bir basalım. Ha, şu an burada bir şey açılmıyor. Demek ki oyun içinden girmek gerekiyor. Tamam. Ee, şöyle aşağı iniyorum. İşte belli bir oranda arkadaşlar e, kime ne kadar dağıtılacağı ile ilgili mesela takımlara yüzde on veriyormuş. E, ekosistemine yüzde elli veriyormuş. Ekosistem dediği belki de sanırım madencileridir. Çünkü ha, şurada Türkçesi yazıyor. Bakalım. Toplam arzı iki yüz milyonluk bir coin'miş arkadaşlar. Özel turda yüzde yirmi veriyor. Genel turda yüzde üç, likitte de yüzde yedi. Ödüller ve ekosistemde yüzde ellisini veriyor. Güzel. Ortaklarına bakalım arkadaşlar. İki tane güzel ortağı var. Polygon ve Trustpad. Bunlar sağlam iki ortak. Diğerleri de arkadaşlar çok bilmesek de araştırsak onların da kendine göre bir büyüklüğü vardır illaki. Ee, yol haritası oyunun e, işte nasıl ilerlediği ile ilgili bilgiler var. Takım, e, C E O, işte blockchain geliştiricisi, baş oyun tasarımcısı, bunlar hep resimler N F T olmuş gördüğünüz gibi. Normal standart bir resim değil de N F T resimleri koymuşlar. E, oyun böyle arkadaşlar. E, bir play demosunu oynasak mı? Bir bakalım, merak ettim. Belki de e, biz de beğeniriz. Güzel bir şey. Yani zaten bir şeye yatırım yapacaksanız e, bilmeniz gerekiyor. Ama neden açılmadı? Hiçbir fikrim yok şu an. Demosu. Bir daha tıklayalım. Çok bekletecekse hiç beklemenin anlamı yok e, video içinde. Anladım, çok bekleyecek. Bunu daha sonra bakarız. İşte buradan zaten aşağıdaki hepsini buradan tıklayarak gelebilirsiniz. Mesela ortak ve yatırımcı dediğiniz zaman sizi o bölgeye çekiyor. Buradan da araştırırsınız arkadaşlar. Ben e, bunun şuradaki sitesini de açıklama kısmına koyarım. Hem zaten burada arkadaşlar e, ilk etapta sizin e, şeye coin almak için para vermiyorsunuz. Sadece borsanın coin'i tutuyorsunuz. O size airdrop'tan ücretsiz olarak veriyor coin'leri. Durum bu şekilde. Ben de mesela bugün A T R I, A F K ve X C V'yi dediğim gibi e, şeyden aldım. Adını siz söyleyin. Hiç para vermeden elimde sadece üç yüz e, tane şey vardı. M X coin'i vardı. Bu M X coin'leri bana e, ödüllerimde dokuz A T R I, sıfır yedi X C V, bir kırk dokuz A F K verdi. Bu elinizde ne kadar çok coin tutarsanız sevgili dostlarım o kadar çok e, şey olur. E, airdrop ya da Launchpad'den kazanabilirsiniz. Şu an bir Launchpad e, yok ama hızlı hızlı seri seri yapmaya başladılar arkadaşlar. Daha bu ay iki tane Launchpad oldu. Launchpad şu an için yok ama gelecek Launchpad'ler var. Onlarla ilgili görevler var. İşte e, bir biraz hacim yaratmak ve elinizde token tutmak gerekiyor. Onların da ilgili videosunu çekeceğim.
Bu videonun içinde yapıp da çok fazla uzatıp sizi sıkmak istemedim. Yarın ve öbürsü günde e, Launchpad'leri sizlere, yani ön satış direkt ön satış videoları çekeceğim. Bu airdrop'ta arkadaşlar hiç para vermiyorsunuz ama ne kadar şeyinize düşerse. Ama Launchpad'de para veriyorsunuz. Çok ucuz bir fiyattan alıyorsunuz. Borsada açıldığı zaman çok yüksek yerlere gidebilir. Mesela videoyu ilk izleyenler için bakalım arkadaşlar. Bakın Gene token'ını görüyorsunuz burada. Şöyle bakalım etkinlik ayrıntılarına. İlk dört centten veriyorlardı. Daha sonra bir müddet sonra seksen centten sattılar arkadaşlar ilk satışı. Bakın şöyle ben size hemen göstereyim. Satış fiyatı seksen cent. iki yüz elli bin Gen token seksen centten sattılar. Bakın burada minimum M X holding, yani beş gün boyunca tutmanız gereken, yani elinizde yüzden daha az bir e, M X varsa bunlara katılamıyorsunuz. En az yüz tane tutmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Hemen şöyle hızlıca e, şeye bakarsak piyasalardan Gen token'a hemen gösterelim. Bakın sevgili dostlar, e, hatta dünkü rekorunu da geçmiş. Yani dün açılışta yirmi dolar görmüştü. Biraz geri çekildi arkadaşlar. Bugün A T S yirmi dört dolar yaptı. Düşünün seksen sent, bakın ikinci satışa bile girseniz seksen sentten aldığınızı yirmi beş dolardan satıyorsunuz. Bu neredeyse otuz otuz beş x demek iki günde. Hani bunlarla ilgili de videolar çekeceğim. Eğer e, kayıt linkiniz yoksa referans için arkadaşlar açıklama kısmında ben kendi referans kodumu vereceğim. O koda basarak direkt e, indirimli olarak kayıt olabilirsiniz. Alış satışlarda, benim alış satışlarımda indirim kazanabilirsiniz. Bana bu dakikaya kadar arkadaşlar zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.